Oldu söylesene.
Ama kız yok bir şey, özledim işte.
Heh, limonatalarımız da geldi. Sağ ol Sayma abla.
Afiyet olsun.
İçsene. Nakiye yaptı, çok güzel. Ay abla.
Hı.
İyi ki geldin. Böyle birini anlatmazsam ortadan çatlayacaktım.
E anlat hadi.
Ay, nasıl anlatılır ki şimdi?
Murat Hoca mı?
Hmm.
Kızdı mı sana?
I-ı.
Bağırdı, tersledi.
Yok.
E ne kaldı geriye?
Öyle kötü bir şey değil canım.
Nasıl bir şey?
Öptü beni. Ay, sus, duyacaklar şimdi.
Kız öptü mü?
Hmm.
Sonra ne yaptı?
Sonra, sonra bir şey yapmadı.
O kadar mı?
E o kadar tabii abla be.
Ha.
Aa, sen de daha neler.
E kız, güzel işte, daha ne?
Ama her şey öyle göründüğü gibi güzel değil.
Kız yoksa hamile misin?
Aman abla ne diyorsun be, zaten utanıyorum burada.
E anlat bakayım, nedir derdin söyle.
Murat Hoca...
E anladık tamam, öptü seni, sonra?
Sonrası yok işte be.
Nasıl yok?
Yani böyle aramızda sanki hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor.
Ha.
Bir soğuk, bir ne bileyim.
Sen de tabii buna karşı şimdi nasıl ne yapacağını bilmiyorsun.
Ha? Nereden bildin?
E benim de başıma geldi de ondan be hasretim. Ama bak bal çiçek bana bir akıllar verdi. Bir sürü fingirdozluklar öğretti. Epicini teker teker yaptım. Sen o kobrettin. Bana şimdi nasıl yanık görsen şaşarsın valla.
Vallahi de.
Yeminle. Ben seni şimdi bir bal çiçekle bir görüştüreyim. Sen ondan bir güzel akıllar al, tamam mı?
Aman istemez. Sonra bütün mahalleye anlatır.
Yok kız. İsmini vermeyiz. Başka biri için akıl danışıyormuş gibi yaparız. O bal çiçek var ya. Onda ne filmler ne fırıldar.
Hoş geldin Gülnaz.
Hoş bulduk Murat Hocam, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Merhaba.
Merhaba. Ne kaynatıyordunuz?
Hiç. Öyle işte havadan, sudan.
İşte iki kız yan yana geleceğine konuşursa onlardan.
Ben çıkıyorum. Sahneyle ilgili gözden geçirmem gereken bazı şeyler var.
E belki biz de birazdan ablamla çıkarız. Öyle evde bulamazsan merak etme.
Geç kalma.
Hmm.
Ne diyorsun?
Ne ne diyorum?
Ne gördün Murat Hoca'nın suratında?
İç, aynı, donuk.
Ay niye böyle bu adam?
Aman kız, ara bakayım bal çiçek neredeymiş hadi.
Neydi onun numarası?
Hoppa. Hadi beyler hadi. Hop eğlenin bakalım. Hadi beyler.
Evde hanımın dırdırı, burada çocukların vırvırı. Ya hadi yürü aşağı kahve hadi.
Ya, ya ne oluyor ya? Ya bitecek birazdan. Ya bari çayın parasını verin be. Dangozlar nereye gidiyorsunuz be? Siz de kesin lan. Batıracak mısınız beni? Kahve boşaldı zaten. İflas mı ettireceksiniz lan beni?
Bekir, gazinoya çevirmişsin asırlık kahveyi.
Ne yapayım be Kadriyem, çocuklar artık ısrar edince ben de kıramadım.
Ne oldu? Berrin Hanım'la çalışmıyor musun artık? Yoksa sepetledi mi seni?
Berin ablam bir kere turneye çıkacak büyük. Ona hazırlanıyor. Hem ben çalışacağım, çalıştım zaten. Yarın yarışmada görürsün kupayı artık uzaktan.
Kız sen de söyle hadi be.
Yok abla ya, ne söyleyeceğim.
Anam çık anam, şöyle alem bir ses duysun çık.
Duysun.
He, belki müşteriler geri gelir.
Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. Açan her güzel gülün, biri sensin biri ben.
Hoş geldiniz buyurun. Hoş geldiniz buyurun buyurun. Hoş geldiniz
Açan her güzel
Aferin kız.
buyurun.
gülün, biri sensin biri ben. Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben.
Şeref verdiniz efendim.
Oh.
Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. Açan her güzel gülün, biri sensin biri ben. Açan her güzel gülün, biri sensin biri ben.
Dokuz sekiz ritim bedenime hakim olamadım yine ortadan çekil bakayım geliyor. Sakin sakin.